Herkese selamlar, merhabalar sevgili Kova Burçları kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün bir yedi Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize güzel bir hafta diliyorum. bir yedi Temmuz haftası hepinize uğurlu gelsin. Şurada bir şeyler kendisini dışarıya atmak için pek hevesli. Bakalım neresiymiş orası? Orası, burası. Bakın sağ tarafta. Yani bir tarafta siz varsınız, sanki böyle şey gibisiniz. Ya şunu yaparsak çok güzel olacak. Ee, işte ben bu kursa gidersem her şey harika olur. Şu işi bir alsam, şu işe bir girsem, işte bir ev almak istiyorum, onu bir alsam, bir yapsam, bir etsem ya da çocuğumun şöyle bir şeyi bir olsa, bir evlensek, işte o bir olsa olayları. Yani şöyle güzel olacak, böyle kısmetli, böyle güzel haberler olur, işte çok mutlu oluruz, maddiyatımız, maneviyatımız düzelir gibi gibi. Yani bir olayın başka bir olayı tetiklemesiyle ilgili sanki sağ tarafta olduğu için söylüyorum. Böyle kuş gibisiniz. Böyle yüreğiniz sanki pırpır ede ede bir şeyleri anlatıyor gibi görünüyorsunuz. Ee, ve karşınızda da sizin hmm, hmm, evet gibi dinleyen iki kişi var. Böyle söylememin sebebi aranızda biraz mesafe var. Çünkü sizin e, bu kadar hani heyecanlı olmanız, bu kadar e, umut dolu olmanız karşı tarafa sanki böyle yalan, şey yok ya inanılmıyormuş gibi gelebilir. Muhtemelen bunun sebebi daha önce sizin gene böyle bir şeylere çok böyle heveslenmeniz, bu aşk olur, iş olur, başka bir şey olabilir. Yani çok çok heveslendiğiniz, çoluk çocuk da olabilir bu arada bu. Bunun bir iptale uğraması nedeniyle bak ya bu kadar heveslenme, geçen sefer olmadı yine olmayacak gibi bir düşünce durumunu anlatıyor. Hiç öyle düşünmeyin. Çünkü arkadaşlar buradan sonrası çok temiz görünüyor. Zaten gelecek kısmını görüyorsunuz. Yani oldukça düzgün duruyor. Ee, hiçbir sıkıntı ben görmedim. Hatta bakın şurada bile şu şekilde bir görüntü var. Yani size istediğinizi verebilecek bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Yani geçen sefer aşk işim olmamış olabilir ama bu sefer olacak. Çünkü karşımdaki insan benim ne istediğimi biliyor ve bana istediğimi verebilir. Hakikaten de yani bakarsanız el çok temiz, size istediğini verebilir ve karşınızdaki insan, iş, durum, kurum ne varsa bununla böyle bakın bir ortak etkileşim durumunuz ve beraber ortaya koyduğunuz, şu orta kısmı görüyorsunuz. Beraber ortaya koyduğunuz bir şeyler var. Geçen sefer iş olayı olmadı ama işte benden kaynaklı değildi ya da o zaman küçüktüm, bilmiyordum. İşte çok sinirliydim o zaman, öyle olmuştu. Ama bu sefer öyle değil. Çünkü ben artık ne istediğimi biliyorum ve istediğimi de alacağım diyebildiğiniz bir dönemdesiniz. Yani şimdi ben aile durumunuzu bilemem ama karşınızda bir şey yapabilmek için ya da en azından fikrinizi beyan etmeniz gereken aile üyeleriniz, yani paylaşmak istediğiniz arkadaşlarınız olabilir ama dediğim gibi Biraz hani çok umutlanmaya gibi görünseler de, bu arada sizi sevmeyen insanlar değiller, yani kalkıp da kıskanç insanlar değiller ama biraz ketum duruyorlar. Siz onlara rağmen çok daha aydınlık görünüyorsunuz. Bir de sevgili arkadaşlar şurada terse dönmüş bir aşk olayı var. Yani beklemişsiniz, istemişsiniz, olmamış. Ondan sonra sanki ya aşk diye bir şey yok aslında. İşte birbirine saygı duymak, iyi anlaşmak önemli. Yani sanki aşk konusu yani sizin için saygı demek, aşk demek artık hani gene aşk demek değil. Birbirine güvenebilmek, yani hani o aşk kelimesinin anlamı sizin için zamanla evrilmeye ve değişmeye başlamış. Ve buna istinaden gene sağ tarafta olduğu için söylüyorum. Bu aralar aşk konusu eğer ki hayatınızda, gündeminizde yoksa, aşk nedir? Akşam gel otur yemek ye. Nasılsın, iyi misin? İyi. Nasıl gitti? İyi. Bu kadar mıydı mesela aşk sizin için? Şimdi bu anlamını değiştirebilir. Artık heyecan olur, tutku olur, güven olur, başka şeyler olur. Yani asıl anlamını yeniden kazanmaya başlayabilir. İster hayatınızda birisi olsun, ister birisini düşünüyor olun ya da hayatınızda kimse yoksa evet bunları size sağlayabilecek. Sizin yani belki aşk dediğim zaman ay lanet diyorsanız bu dönemde bunu demezsiniz. Belki biraz daha yumuşak düşünmeye başlayabilirsiniz. Çünkü hayatınıza ufaktan bir giriş durumu görünüyor. Buraya geldiğim zaman burada bir tavus kuşunun sırtı var. Tavus kuşunun bu hani tüyleri var ya, arkaya doğru gidiyor. Bu baş kısmı zaten tüyleri görünüyor. Maşallah diyorum öncelikle. Alt kısmı falan çok temiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu eviniz yuvanızla alakalı. Yani kalkıp da çok fazla iş değil, sadece haneyi, hanenizdeki insanları ve evet arkadaşınızdır, haneye girebilecek olan gelinler, damatlar bunlar olabilir. Ama yani hanemin insanı oldu olacak dediğiniz her türlü insanı isterseniz bir bebeği düşünün. Şimdi burada sol taraf zaten biraz sıkıntı demek ama burada bu kadar büyük bir tavus kuşunun olması demek sizin hayatınıza yani hiç görmediğiniz renkler gelir, hiç düşünemediğiniz denk gelişler, yani tesadüf yoktur hayatta ama yani bir şeyle karşılaşıyorsanız, biriyle tanışıyorsanız, yani bu videoya bile giriyorsanız bunun mutlaka bir sebebi vardır. Yani boşuna değildir ve sizler de bu dönemde e, bir şeylerin boşuna olmadığını, işte beş yıl önce tanışmıştık, bak bugün için bana iş kariyer olarak geri dönüyor ve bu benim evimi, evimin insanlarına fayda sağlıyor. O zamanlar işte bilmem nereden aldığımız arsa çok değersizdi. Şimdi önünden işte kadastra geçecek, yol geçecek, değeri artacak. O aile içindeki konuşmalarınız buna doğru evrilebilir. Sağlık konuşabilirsiniz ama dediğim gibi tavus kuşu hayatınızda görüp görebileceğiniz en güzel E, renkleri size sunar ve hayatınızda da aynı bu şekilde renklenmeler, değişimler olur. Sizi açıkçası solda olduğu için tekrar söylüyorum, siyah renkten kurtarır ve başka renkler de varmış, başka nimetler de varmış. Ben başka şeyler yapabiliyormuşum diyebileceğiniz bir dönemdesiniz. Şimdi şu geçmiş kısmına geldiğimde, geçmiş kısmında şöyle bir şey var. Sanki size şöyle bir şey sunuluyor. Senin hayatında belirli çizgiler vardı ve seni tutuyordu. Şu şekilde göstereyim hatta. Seni tutuyordu. Şu çizgileri görüyorsunuz. Seni tutuyordu. Ama sana bu dönemde bir şans, geçmişi silmek, bir şeyleri arkada bırakmak için bak bu kadar bir ara var. Şimdi istersen bu geçmişteki olayları halledebiliriz. Küslükleri geride bırakabiliriz. Bütün başarısızlıkları, maddi, manevi, eğitim, iş, kariyer, çoluk, çocuk, yanlış kararlar, bunların her birini bırak. Hani ittir. Yani hiç önemli değil. Bunları bırakalım ve bunun yerine gel sıfırdan başlayalım. Bunun için ne yaşınızın, ne konumunuzun, belki maddiyatınızın, düşüncelerin, yani çok fazla bir şeyin önemi yok. Sadece evet mi, hayır mı? Size bunlar sorulabilir. Ki siz de aynı şeyi ailenizdeki bir kişiye verebilirsiniz. Böyle bir şans tanıyabilirsiniz ki size de aynı şans sunulabilir. Siz ne kadar şans sunarsanız size o kadar şans gelir. Hani verdiklerinizi de alabileceğiniz demek ki bir dönemdesiniz. Yani ne kadar bağışlayıcı olursanız, ne kadar anlayışlı olursanız demek ki hayat da size o kadar bağışlayıcı, o kadar anlayışlı davranabilir ve geçmiş kısmı arkadaşlar yani hiçbir şey yok. Sadece diyor ki sana şans veriyorum, kullan ve sen de aynı şekilde başkalarına şans ver. Şimdi şuraya geldiğimde burada bir insan var ki bu sizsiniz, sağın en sağındaki sizsiniz, bakın buradasınız. Neredeyse arkaya düşebilecek kadar çok fazla geriye yatmışsınız. Bu şu demek, suskunsunuz. Her şeye susmuşsunuz. İşte birilerinin size zarar verdiğinde neyse muhatap olmayacağım. Evet, muhatap olmamak sizin kalitenizdendir. Ama yani ruhen belki gidip dövüşmek istiyorsunuz. Şimdi bir laf söylemek istiyorsunuz. Ay büyüğümdür, küçüğümdür, sus, et, kırılmasınlar, üzülmesinler, çok susmuşsunuz ve bir şeyler gerçekten çok üstünüze gelmiş olabilir. Ama bu görüntü artık sağ tarafa geçmiş. Yani e, kalkıp da bu kişilerle herhangi bir tanış, tartışmanız yok. Ama şimdiye kadar susmuş olabilirsiniz. Bundan sonra susmazsınız. Sen bana laf söyleyeceğin önce git kendi çocuklarına bak. Yani önceden hı, tamam deyip susuyorken şimdi susmuyorsunuz. Biraz daha belki hakkınızı arayabiliyorsunuz. Normalde size haksızlık edildi, bir şey oldu. Laf söylediniz, söylediniz, yazdınız, yazdınız, bıraktınız onu öyle. Hani hırsınızı alacak kadar belki bir şeyler yaptınız. Ama bu dönem diyorum ya, biraz daha kendinizi ortaya çıkarttığınız, ailedeki insanların susmayıp kendilerini kanıtlayabildikleri bir dönem. Şurada çok böyle ufak bir kağıt olayı var.
Kağıt olaylarında dikkat etmekte fayda var. Çünkü altından başka kağıtlar çıkabilir. Yani bir ödeme varsa mutlaka şunu sorun. Yani ben bu ödemeyi yapacağım. Peki arkasından işte bu bankaya ödeme yaptınız ama bunun için. Peki başka bir şey için ödeme yapmama gerek var mı? İşte diyebilir ki aa evet sadece bu zaten birinci taksidiydi. Bir de ikinci taksit gelecek. Bir de şusu olacak, bir de busu olacak. Şu tarihte bir daha bir toplu ödemeniz olacak ya da başka bir şey. Bunları sorun veyahut da ona akeza başka kağıt işleriyle alakalı olarak. Peki başka bir mesaj attı mı sana? Bir şey yazdı mı? Aa evet bir de dur şunu, şu var deyip söyleyebilirler. Evet insanlar, bu arada niyetinizi tutun, unutabilirler. Siz unutabilirsiniz tabii ki fakat aklınıza geldiğinde başka bir kağıt var mı? Başka bir şey yazdı mı? Başka bir hani şu sayfayı kaldır, kaydır bakalım. Hani web sayfasına bile giriyorsanız altında başka bir şeyler var mı? Bunun bir ikinci bir doldurma evrak falan var mı diye mutlaka sorun sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Burada birazcık tatil isteği var. Sanki arkadaşlar herkes şöyle <laughs> görünüyor. Herkes ortaya para toplasın. Bu kova burcu tatile gidiyor. Bu kova burcu ikinci ya da ilk defa balayına gidiyor. Bu kova burcu bir yerlere gidecek, şehir değiştirecek, iş kuracak, bir şeyler yapacak. Hadi bakalım pamuk eller cebe. Herkes toplansın. Onun iyiliği, onun keyfi için bir para durumu olabilir. Belki bir şey istiyorsunuz ve herkes az çok hadi bakalım pamuk eller cebe olabilir. E belki düğün falan varsa bununla alakalı olarak bir hani hadi bakalım herkes koysun ortaya altınlarını gibi bir olayınız olabilir. Yani çoluk çocuk için de bazen oluyor. Anneanneler babaanneler birleşiyor, bisiklet alıyor, dershaneye yazdırıyor değil mi? Bunun gibi olabilir. E, düşman kısmı neredeyse yok. Daha çok bakın sağ taraf, yani sevenleriniz e, daha fazla görünüyor. Niyet kısmına baktığımda da ne diliyorsanız, neye niyet ediyorsanız hayırlısı olsun. Gayet güzel bir akışınız burada görünüyor. Sınırları belli. Demek ki ne istediğini bilen bir kişisiniz. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. İçiniz aslına bakarsanız temiz görünüyordu. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.